Kabe imamı Sudeys, Gazze'deki mazlumların mücadelesini fitne olarak değerlendiriyor. Gazze için savaşmanın caiz olmadığını, Gazze fitnesine bulaşmanın haram olduğunu, Suud emirliklerine itaat etmenin farz olduğunu, bundan ötürü halkın Gazze için mitingdir, gösteridir benzeri eylemlerde bulunmasının haram olduğunu beyan ediyor. Allah Allah. Başka yerlerde başka alimler buna benzer fetvalar sunuyorlar. Bunlar nasıl alim? Bunlar Allah'ın cihat emrini duymadılar mı? Bunlar mazluma arka çıkma emrini duymadılar mı? Zalime baş kaldırma emrini duymadılar mı? Bunlar bunları duymuş olmalarına rağmen nasıl böyle fetvalar verebiliyorlar? Çok basit. Bir insanın, bir kimsenin alim olması itikaden sağlam bir görüşe, yol olarak doğru bir yola sahip olduğu anlamına gelmiyor. Mesela şeytan, iblis, Allahu Teala meleklere emrediyor Adem'e itaat edin, secde edin diye. Orada iblis cinlerden olmasına rağmen o melek taifesinin içerisinde niye bulunuyor? Çünkü ibadetinden, taatinden ve ilminden dolayı Allahu Teala onu kendi melekleri içerisine dahil etmişti. Peki iblisin ibadeti, taati veyahut ilmi Allah'ın emrine karşı gelmeme noktasında ona bir fayda sağladı mı? Sağlamadı. Bugün yeryüzünde şeytandan daha alim kimse var mıdır? Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e kadar bütün peygamberleri görmüş. İnen bütün vahiylere şahit olmuş. İnen bütün emirleri bizzat kendisi duymuş. Ama Allah'ın en asi kullarından bir tanesi. O halde diyebiliriz ki bir kimsenin alim olması onu hakkı beyan ettiği anlamına gelmiyor. Keza Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de kalemi de kelamı da kutsal sayıyor. Aynı Allah kalemi satılıkları ve kelamı satılıkları da lanetliyor. Demek gün gelecek ki kalem ve kelam ehli satılık olacaklar ki Allahu Teala onları lanetliyor. İşte bu alimler de bunlardan bir tanesidir.